İyi değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Bu birinci aşamaya baktığımızda Sayın Öcalan'ın e, ortaya koymuş olduğu e, kararlı mücadele, e, aklıyla e, belirlemiş olduğu yol haritasının nedenli önemli olduğunu görürüz. Dolayısıyla yirmi yedi Şubat'tan bugüne kadar geçen süreçteki bu e, güçlü inisiyatif aslında birinci aşama dediğimiz aşamanın kat edilmesine e, sebep olmuştur ki e, tabii e, bunun yanı sıra hareketin göstermiş olduğu e, irade ve tabii ki biz DEM Parti'nin de yapmış olduğumuz e, çabalar, mücadeleler, e, diyaloglar, e, müzakereler.
Evet.
Bütün bunları alt alta topladığımızda işin bir tarafında böyle bir çabayı görüyoruz, böyle bir kararlı mücadeleyi görüyoruz. Diğer tarafında ise sürekli e, deyim yerindeyse birinci aşamanın e, bu denli uzun bir zaman almasına neden olan bir e, devlet aklını, iktidar aklını görüyoruz.
Evet.
Şimdi buradaki bu e, asimetri, ciddi bir e, fark var. Bu farkın e, yaratmış olduğu e, bir e, birinci aşamayı geride bıraktık. Şimdi ikinci aşamanın kapısındayız. İkinci aşama tabii ki birinci aşamaya bağlı olarak gelişecek ama birinci aşamadan da çıkartılacak epeyce e, ders var e, diyebilirim. Şimdi bu ikinci aşamayı artık birinci aşamadaki gibi götüremeyiz. E, dolayısıyla hani e, çok önemli bir metafor var ya, sürekli bu kuş iki kanatla uçar diye.
Evet.
Şimdi diğer kanat tarafı dediğimiz yapının, e, devletin, iktidarın ve tabii ki muhalefetin artık bu konuda samimi e, inisiyatifler almaları gerekiyor. Şimdi tam da o eşikteyiz.
Evet. Şimdi e, iki haftadan beridir mecliste kurulan komisyon e, bir türlü toplanmadı. E, bazı gerekçeler öne sürdüler. E, bir bekleme hali bu, bu şekilde de devam etti. Önümüzdeki salı günü toplanacağı belirtiliyor ama o da tam olarak kesin değil. E, yani bir, bir erteleme süreci e, geçmişe bakacak olursak olabilir diye düşünüyor e, kamuoyu. Bundan sonra atılması gereken adımlar, hangi konularda e, nasıl adımlar bekliyorsunuz? Ve sizin bu DEM Parti olarak, e, özür dilerim, DEM Parti olarak da bu konularda bir çalışmanız var mı?
E, şimdi e, önce oradan başlayıp e, çalışmalarımız var tabii ki. Hiç e, aralıksız e, bir çalışma sürdürüyoruz. E, hem diplomasi faaliyetiyle hem toplumla buluşmalarla. Dolayısıyla bu sürecin e, gerçekten e, toplumun beklediği, halklarımızın beklediği şekilde ilerlemesi için üzerimize düşen sorumlulukla hareket ediyoruz. Yani partilerle olan görüşmelerimizden tutun da birçok kurumla e, görüşmelerimiz kesintisiz sürüyor. E, herkesi bu sürece ikna etme konusunda bir çabamız var. Fakat mesele geliyor, e, sonuçta Ankara siyasetine sıkışıyor. E, iktidar e, ve muhalefetin kendi arasındaki gerilim aslında bunda e, epey de etkili oluyor. E, bunun en temel nedenlerinden biri tabii ki e, bu ikinci aşama e, kapısında e, diyelim e, oyalanmayla geçiyor. E, her toplantı öncesi kesin gözüyle bakıyoruz. Sonra Bir bakıyoruz bir bahane çıkmış. Yok bakan gelemiyor, yok MİT başkanı gelemiyor, yok o oldu, yok bu oldu. Şimdi Türkiye'nin bu bahaneleri kaldıracak gücü yoktur. Türkiye'de beklentiler farklıdır. Türkiye halklarının beklentileri farklıdır. Neden bahane diyorum? Çünkü herkesin öncelikli konusu bu olmak zorundadır.
Evet.
Nasıl ki bizim öncelikli konumuz bu, nasıl ki Sayın Öcalan'ın öncelikli konusu bu, nasıl ki hareketin öncelikli konusu bu, o zaman herkesin de olmak zorundadır. Bu Türkiye'nin en temel meselesidir. Başka hiçbir mesele için ötelenecek bir konu değil ki bu. Dolayısıyla da diğer meselelerinizi ötelersiniz, diğer e, işlerinizi ötelersiniz, gelirsiniz burada gereken adımı atarsınız. Şimdi ikinci aşama dediğimiz şeyin başlayabilmesi için de komisyonun adaya gitmesi lazım.
Evet.
Başkanla görüşülmesi lazım. Gerçek anlamda bir müzakere sürecinin başlaması lazım ve bu tabii ki hani bir kere gidelim tamam işte bir yasak savalım aklıyla da olmaması gerekiyor. Artık başkanın çalışma ve yaşam koşulları ve iletişim hakları ve e, müzakeredeki rolü yerli yerine oturmak zorundadır. E, çünkü beklentiler bu yöndedir. Esas müzakere burada yürüyecek. Yani şimdi biz tabii komisyonun müzakeresini e, hafiflemek anlamında bunu söylemiyorum.
Evet.
Onlar da önemli. Zaten e, başkan burayı işaret etmişti. Demişti mecliste bir komisyon kurulsun, partiler burada müzakere etsin, buradan bir yol açılsın.
Evet.
Şimdi ikinci aşamada e, bu e, en önemli başlangıç olacak. Salı günü toplantı bu açıdan çok çok önemlidir. Bu toplantıda e, öyle tahmin ediyoruz ki e, çok kısa bir sürede adaya gitme e, programı e, orada e, kararlaştırılsın ve sonra da bir heyet adaya gitsin.
Evet. Peki üç Kasım'da İmralı heyetinin Önder Apo ile yaptığı görüşmelerde Önder Apo'nun verdiği mesajlarla isterseniz devam edelim. Şimdi ikinci aşamaya geçiş bekleniyor. Buna ilişkin işte iktidarın ve devletin atması gereken adımları sizler de belirttiniz. Aynı zamanda meclisin faaliyetlerine ilişkin de değerlendirme yaptınız. Cumhuriyet'in yeni yüzyılının barış ve demokrasi hukuku üzerine kurulması gerektiğini ifade eden Önder Apo o görüşmede hukuki gerekliliklerin doğru ve bütüncül bir bakış açısıyla tespit edilerek hayata geçirilmesinin son derece önemli olduğunu söyledi. Bütüncül bakış açısını biraz sizin açmanızı, değerlendirmenizi isteyeceğim.
Şimdi e, başkanın konuşmalarını, e, yazdıklarını böyle e, çok e, en başından e, bugüne kadar takip ederseniz sürekli olarak aslında hem e, tarihsel olarak hem e, zaman olarak hem de e, coğrafya olarak Çok bütünlüklü meseleye bakar. Dolayısıyla bu bütünlüklü bakış açısı içinden e, hukuku oluşturmaya çalışır. Dolayısıyla bizim yaşadığımız e, gerçekliğe, hakikate uygun bir hukuka işaret eder. E, Burada özellikle e, Türkiye coğrafyası açısından da eşit e, yurttaşlık temelinde bir hukukun hayata geçebilmesi için e, bir adımın atılma gerekliliğine vurgu yapar.
Evet.
Bugüne kadar Kürdü yok sayan, Kürdün temel haklarını, yaşam haklarını yok sayan bir anlayıştan çıkış adına bir çağrı yapıyor. Yani Türkiye e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının bir demokratik cumhuriyete dönüşebilmesi adına e, en temel olarak Kürt meselesinin çözümünü görüyorsak bu meselenin çözümü de bu hukukta saklı. Bütüncül hukuk demek herkesi kapsayan ama herkesi kapsarken de eşit bir hukuk anlayışı, eşit yurttaşlık anlayışıyla kapsayan bir yerden hareket edilmesini e, öneriyor ve sağlık veriyor. Şimdi buradan yaklaşamazsak zaten meselenin çözümü de çok mümkün değil. Bütüncül hukuk e, sadece ve sadece e, yargı önünde bir eşitliği de değil, siyaseten de, siyasete katılım anlamında da bütünlüğü koruyor.
Evet.
Haklar anlamında da bütünlüğü koruyor. Yani yaşamın her alanında artık bu ülkenin e, eşit yurttaşları olarak söz, yetki, karar sahibi olmanın önünün açılmasına vurgu yapıyor. Yani meseleyi sadece bir yargı alanına sıkıştırarak, meseleyi sadece bugünkü e, ortaya çıkmış olan e, yargıdaki meseleyi gidermek olarak değil, yaşamı yeniden var eden, inşa eden ve bunu da bir demokratik cumhuriyet aklıyla ortaya koyan bir yaklaşım var.
Evet.
Şimdi bu tabii e, bugün başlayıp belki de önümüzdeki yıllar boyunca devam edecek büyük bir değişim ve dönüşümün e, işareti. E, bu aynı zamanda bir demokratikleşme, bu aynı zamanda e, barışın kalıcılaşması, bu aynı zamanda bölgede ve e, e, bütün e, coğrafyamızda e, gerçek anlamda bir değişim dönüşümü işaret ediyor. E, tabii bu konuda felsefik yaklaşımları var, ideolojik yaklaşımları, siyasi yaklaşımları var. Bütün bunlarla baktığımızda aslında bu bütüncül hukukun neye işaret ettiğini görüyoruz. Kısaca ama bugüne e, gelirsek, bugün hızla e, yapmamız gereken şeyler var. E, biz meclisten felsefik bir çalışma yapmasını beklemiyoruz. Meclisin yapması gereken e, bir an önce beklenen bu ilk adım diyeceğimiz adımların atılacağı yasaları hayata geçirmek. İşte komisyonun raporunu bekliyoruz şimdi. on beş gün içinde yazılacağı söyleniyor.
Evet.
E, demek ki rapora bağlı olarak e, meclis e, E, ihtisas komisyonları inisiyatif alacak. Bir kanun teklifi genel kurula gelecek. Ha, bu kanun teklifi ilk adım olarak ne olmalı dersek, burada da o bütüncül hukukun izlerini görmeliyiz. Hukuki güvencenin izlerini görmeliyiz.
Görmemiz lazım, evet.
Silah bırakan arkadaşların e, ve daha önce yargılananların, bu meseleye dahil olan herkesin burada kendisini bulması, görmesi. Ama bir nokta daha var. Bütün bu süreçte e, Türk Ceza Kanunu'nda, Terörle Mücadele Kanunu'nda, İnfaz Kanunu'nda da belli düzenlemelerin yapılması gerekiyor toplumun beklentileri yönünde. Dolayısıyla meclisin önündeki ödev budur kısaca. Ee, biliyorum uzattım ama yani bunu yapmadığınız sürece e, aslında e, yolu açmak mümkün değil.
Yok, rica ederim.
Peki nereden başlayalım? E, adaya giderek başlayalım. Çünkü nasıl bir hukukun sürdürülmesi gerektiğine e, dair de en belki de e, en iyi açıklamayı da yine adaya gittiğimizde e, başkandan öğreneceğiz.
Değerli Temelli, son olarak üç Kasım'da İmralı heyeti ile yapılan görüşmede Önder Apo'nun verdiği mesajlarla isterseniz devam edelim. Daha önce de aynı uyarıda bulunmuştu. Yine üç Kasım'daki görüşmede de aynı uyarıda bulundu. Provokasyon uyarısında bulundu. Şimdi iktidarın ve devletin sürece yaklaşımını göz önünde bulunduracak olursak, onların medyasının e, hal, halen aynı dili kullanmasını göz önünde bulunduracak olursak, iktidarın kendisi de söylüyor bunu. Erdoğan da söyledi. İşte e, provokasyonlar yapmak isteyenler var, bunları biliyoruz falan şeklinde. Yani söylemde kalıyor sadece bunlar. Süreci e, bir an önce hızlı bir şekilde ilerlemesine de herhangi bir katkı sunduklarını şu ana kadar göremiyoruz. Neler söyleyeceksiniz bu tutuma ilişkin?
Şimdi provokasyonlar olur.
Kısaca birkaç cümleyle özetlerseniz çok sevinirim.
Süreci enfekte ve e, provokasyonlar olur, enfekte etmek isteyenler olabilir. Fakat mesele iktidara düşen şey bunları engellemek. Yani bunlar e, bunları nasıl engelleyeceğine dair biz bir şey göremiyoruz. Yani onlar da yakınıyor. Mesela şu son Ekrem İmamoğlu özelinde çıkan iddianameye baktığınızda yargı eliyle bir provokasyon var. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, bu anlamıyla e, enfek, enfekte eden bir yaklaşım söz konusu.
Evet.
Şimdi bütün bunlara baktığımızda iktidar eğer provokasyon riski var diyorsa yargıyla, medyasıyla buna vesile olacak her şeye karşı e, bir adım atmalı. E, adım atmayıp tam tersine muhalefete bu tür saldırılarla, kamuoyunu yanlış bilgilendirerek, algı yönetimiyle provokasyon var demenin bir anlamı yok. İktidar sahici olmalı, samimi olmalı, e, e, gerekli adımları atmalıdır.